Naib Hazretleri kaftandan ve dahi ederinden bahsetmediydi.
Kendi kesesinden ödeyecekmiş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bitirdik elhamdülillah. Beğenmediniz mi Naip Hazretleri?
Elinize sağlık, pek güzel olmuş.
Çok yakıştı Naib Hazretleri. Güle güle kullanın.
İstişare divanı toplandı mı?
Toplandı. Kadı Hazretlerini bekleriz.
Haydi. Mustafa Hoca ile münakaşanıza sebep hadis-i şerifin metnidir. Gördüğünüz üzere siz yanılmışsınız. Mustafa Hoca haklıymış. Bize malik ya biz.
Yahya bin Said.
Mustafa Hocam, rica ederim bu işi fazla uzatmayasınız. Mahmud Hoca'ya kızıp cezayı talebelere kesersiniz. Zira bu durumda mağdur olan onlar. Hem Kadı Hazretleri meseleyi bizzat tetkik etti. Zat halinize hak verdi. Hatta şerhini bizzat yazıp Mahmud Hoca'ya gönderdi. Mahmud Hoca da haksız olduğunu anlamıştır gayrı.
Hocam, mesele haklı haksız olmak değil, haysiyet meselesidir. Mahmud Hoca beni talebelerimin önünde küçük duruma düşürdü. Bir daha onların yüzlerine nasıl bakarım ben?
Aksine Mustafa Hocam, talebelerin gözünden düşen zat haliniz değil, Mahmud Hoca'dır.
Bu medrese ikimize dardır hocam. Mahmud Hoca ile bir daha yüz yüze bakamayız gayrı.
Nazırzade'nin hatırı bende büyüktür. Ama illa ikimiz bu medreseye sığmayız dersen, o zaman Mahmud Hoca'yı azledip seni yine de bu medresede tutarız.